Türkiye'nin birçok noktası gibi kurak bir kış geçiren İstanbul olası bir su sıkıntısıyla karşı karşıya. Sonbahar aylarında beklenen yağışların gelmemesiyle birlikte gözlerin çevrildiği kış döneminde de şehre yeteri kadar yağış düşmedi. Böyle olunca da kentin su ihtiyacının sağlandığı birçok baraj adeta kuruma noktasına geldi. İstanbul'un mevcut şartlarında birkaç aylık suyu kaldığı ifade edilirken son çare olarak ufukta gözükense zorunlu tasarruf için uygulanması beklenilen planlı su kesintileri. Gelinen noktanın sebepleri arasında ilk sırada küresel ısınma gösterilse de arka planda artan nüfus ve plansız su kullanımı da söz konusu durumu ortaya çıkaran etkenler arasında kendine yer bulabiliyor. Bu nedenlerden ötürü direkt olarak CHP'li şehir yönetiminin bir dahli olmasa da su kesintisi ihtimalinin ufukta belirmesi yıllar önce aynı durumun yaşandığı dönemi akla getiriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin CHP'de olduğu o dönemlerde de planlı su kesintileri uygulanarak eldeki kaynakların şehre yetmesi sağlanmaya çalışılıyordu. Haftanın belli gün ve saatlerinde verilen suyla vatandaşlar evlerinde kendi imkanlarıyla depoladıkları suları kesinti sırasında kullanarak ihtiyaçlarını gideriyordu. Sonrasında mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 1994 yılında Refah Partisi adayı olarak girdiği seçimleri kazanarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasıyla bu sorun çözülmüş ve şehirde tasarruf amaçlı su kesintileri adeta tarihe karışmıştı. Ancak küresel ısınmayla birlikte artan şehir nüfusu ve plansız su kullanımı mega kenti bir kez daha planlı su kesintisi ihtimaliyle karşı karşıya bırakıyor. Şimdi merak edilense şu: CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi iklim ve nüfus şartlarını da göz önünde bulundurarak 1994 yılında Erdoğan'ın yaptığı gibi uzun vadeli bir su çözüm planı mı uygulayacak, yoksa yağışlı bir dönem sonrasında yeniden rafa kaldırılması muhtemel bu sorunu gelecek dönemlere mi bırakacak?